Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Merhabalar, ben Bekir Çakıcı, İstanbul'dan katılıyorum. E, S F A Ar-Ge Özel Sağlık Hizmetleri'nde Genel Müdürüyüm. E, firmamız e, Teknopark İstanbul'da ve Teknopol İstanbul'da bulunmakta. E, ve firmamızın genel özelliklerine baktığınız zaman lipozomal taşıyıcı sistemler, probiyotik sistemler ve bununla beraber de aynı zamanda da akredite analizler yapan bir e, laboratuvarın kurucu ortağıyım ve aynı zamanda genel müdür görevini yürütüyorum. Bununla beraber e, kozmetik araştırma ve üreticinin e, yönetim kurulu üyesiyim.
Bu yıl oldukça yoğun bir katılım var. Hem bu yılki katılım yoğunluğunu hem de genel olarak kongreyi ve bu seneki temasını nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, bu seneki olan temamız sürdürülebilirlik. Aslında sürdürülebilirliğe baktığınız zaman kozmetikteki ana kısımlardan bir tanesi artık çevresel etkinler, karbon ayak izlerini e, görebiliyoruz. E, bu yılın temasını bir sürdürülebilirlik seçmemizdeki ana tema artık daha doğaya dost, daha e, çevresel olan ürünlerin çıkmasıydı. Bu kozmetik kısmında da bu şekilde duyarlılığın olması, bugün e, yaklaşık altı yüzün üzerindeki olan katılımcının buradakinde aynı heyecanla buluşması bizi de buradakinde heyecanlandıran konulardan bir tanesi aslında.
Önümüzdeki yıl sizce hangi konular işlenmeli? Önerileriniz nelerdir?
Önümüzdeki yıl e, sürdürülebilirlik temasından da, e, yanı sıra aynı zamanda da çevreye dost yine aynı e, kısımda e, çevre dönüşümüne uygun olabilecek olan ürün gruplarının öne çıkarılması lazım. Yerli ham maddelerin mutlaka öne çıkarılması lazım. Çünkü ülkemizde pandemiyle beraber incelediğimizde ham maddelerin yurt dışına bağımlı olduğumuzu daha çok görüyoruz. Ama Türkiye'mizde de ülkemizde de üretilen çok güzel aktif malzemelerimiz, aynı zamanda probiyotikler, lipozomlar, aynı zamanda bitkisel ekstraktlar, fitoekstraktlar daha fazla e, var. Ve bunların da e, çevresel etkinlikleriyle beraber yapılan analizleriyle beraber dünya pazarına çıkması ve Türkiye'deki olan birçok formülasyon arasında girmesini inşallah umuyorum. E, bu temada da yapılmasını da ben öngörüyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.